Onun bir bilgisi var mı acaba?
Hayır, hiçbir şeyden haberi yok. Ancak yine de gelmeyi reddetti.
Ne? Bunu bana şimdi mi söylüyorsun? Konuklar gelmeye başladıktan sonra.
Peki ya ne yapacaktım? Meşguldünüz.
Şaziye, onu hemen ara ve gelmesi gerektiğini söyle. Onu istediğimi ilet.
Ama, ama anne.
Tatlım, Alya nerede?
Bana gidip hazırlanacağını söylemişti. Doğrudan buraya gelecekti. Ama bunu hiç anlamıyorum. Almış olduğu kıyafet zaten burada. O zaman nasıl hazırlanacak? Ne giyecek?
Rizvan ve Ayat ne kadar mutlu değil mi? Biz de nişanlanmalıydık.
Benimle evlenmek bile istememiştin.
Ancak o zaman hayatımın mutluluğundan kaçmaya çalıştığımın farkında değildim. Rizvan ve Ayat'ın nişanı üzerinden biz de eksiğimizi gidereceğiz. Beyefendi, şunu da ayırın.
Ne oldu?
Hiçbir şey, telefonlarımı açmıyor.
Ee, gelin ve damat şimdi bizleri onurlandıracak.
इश्क है।